Evet, hepinize yeni bir dereceli maç videosundan selamlar arkadaşlar. <laughs> Maalesef Bermuda geldi. Olsun, üzücü ama güzel bir maç çıkarmayı deneyeceğiz. O zaman aşağıda görüşürüz. Evet, o arada biri var. Ve sanırım bu eve atlayacak o da. Aynen. Bilin bakalım ne eksik? Benim silahım yok. Famas mı? Öldük. Ee, şimdiden görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika, şurada bulabilir miyim bir şey? Ah. Ne yapıyor? <laughs> Neden oraya inmiş? Neyse. Düzgün de bir silahımız yok nasıl olsa. Ben şu an o arkadaşla uğraşmayacağım. Bunun yerine V S S alırım daha iyi şu an. Allah. Allah, devamı gelmedi. Bir dakika, oradan görünüyor. Neyse, tepedeki arkadaşı kurtarmış olduk bu arada. Değişik bir biçimde. Ee, iyi, silahlarımız okey. Şuradan bir zırh alayım. Zırh yalnız. Ee, kardeşim. Bu çatıda kurtardığımız arkadaş büyük ihtimalle de. Bana bak. Aa, sanki M on dörtten kurtulabileceksin. Oradan sıkıyorsun. Peak'in ortalarına doğru bir yolumuzu açalım biz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir şey söylemeye gerek yok. Daha alan küçülmedi. Alanın küçülmesine bir buçuk dakika var. Elin gerçekten başındayım. Kalan kişi sayısı yirmi bir. Ben konuştuğum anda, konuştukça da az, az önce oradaydım. Az önce oradaydım. Neyse. <laughs> Sakiniz. Oraya gidiyoruz bir saniye. Göremiyorum şu an kimseyi. Ama burada birileri çatışıyordu. Aha. <laughs> Görüşürüz, görüşürüz. Ee, yedi kişi izlemeye geçti. Hayırdır, sen bayağı kill aldın herhalde. Ha, biri. <laughs> Buradan elli elli vurmam peki. Zırhı yoktu galiba arkadaşın. Geçmiş olsun. Biri daha. Allah'ım. Ne oluyor? Üstümüze bir şans bindi bu arada. Güzel oynamaya başladım. Hayırlısı. <laughs> Umarım sonunu getiririz. Şimdi ben loot kutuma bakmaya gideceğim de çok orta. Ee, kabak gibiyim yani burada. Bakınız bir saniye müsaade. M P kırk. Vallahi M P kırk. Ee, ooo.
<laughs> Bir saniye, bunlar alınır. Alınır yani. Skyler'ı olan ben şu an sevinç çığlıkları atıyor. Tamam, gidelim artık. on üç tane buzumuz oldu, mükemmel. <laughs> Kullanabilmek dileğiyle. Bugün neşem yerimde ha. Nazar değmesin. Az önce vurduğum kafalar çok hoşuma gitti. Keyfimi arttırdı. Burada kombinimiz çok tatlı değil mi? Bu donu hiç giymezdim. Don. Kısa kolumuz bazen şu altımızın iplerine falan giriyor. O çok sinir bozucu ama görünüş olarak bence güzel. Elimde tavam, sushi kıyafetim, yemek yapmaya hazırım diyorum ve rakipleri bekliyorum. Sushi gibi doğrayacağım. Sushi gibi dilimleyeceğim rakipleri. Karşıma çıkarlarsa eğer. Aha. Oo, buzu bana doğru. Kill çaldım. <laughs> Çok güzel çaldım. Tarayarak çaldım hem de. Bomba attı, gördüm onu. Bir dakika. Camda mıydı? Allah bak dürbün. Ben dürbünü açmak istemiyorum arkadaşım. Dürbünü açınca çıkılmıyor. Danger. Danger'dan korunalım. Ee, Danger'ı beklerken şurada ifade şov. Eğlendirmek için yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tabi izleyenler bunu nereden bilecek? Şu an altı killimiz var. on ikide kişi var. Bence çok güzel. Artık Danger geçerse. Aa, gördüm. Üst kata mı çıktı o? Aa, biri balkonda. Allah, biri var. Hayır. Bir saniye. Kaç. Ee, stres oldum. Vallahi stres oldum. Başka bir yere bakıyordum. Dürbünle bunun ayak seslerini duyunca fena stres oldum. Oynayamadım zaten, gördünüz de nereye kayboldu bu? Gerçekten nereye kayboldu? Şeyleri açıklığa kavuşturmaya çalışıyorum ama şu an aklıma hiçbir şey... Aa. Sıfır isabet. <laughs> Yine sıfır isabet. Çitlerin arkasında. Bir dakika dur bakayım, ben şuna bir dolaşayım. Şu evdekine de birazcık bomba sallayayım. Gelmişliği. Dışarı sekti. Aa, bu da. Bir dakika, zıplamayacağım. Ee, fark... Allah. Güzel taradım. <laughs> Fırsattan istifade. Diğeri de gelecek büyük ihtimalle. Onu da bir bakayım şuradan. Aynen. Buradan geçebilir miyim? Geçemiyorum. O zaman ne yapacağız? Gidiyoruz. Ya da gidiyormuşuz gibi yapıyoruz. Bu nereden dolaşır acaba? Allah, çok güzel. Aga yapma. Çok kötü kaçırdık şu an.
Tamam. <laughs> Kaçırmadık, güzel. sekiz kilimiz var. Allah'ım çok iyi. Yine, yine bakın şeyin sonuna yaklaştık ya turun. Bir tırsıyorum. Çok kötü öleceğim kesin. Orada bir loot kutusu var. Ya da mantar mı? Bir dakika. Kiti boş ver. Alana girmemiz lazım. Hmm, bu sağlam gibi biraz. Dur, bomba alacaktım. Hayır. Yanlış oldu, yanlış oldu. Stres yaptım. Böyle apışıp kalırsın. Allah, sıkamadım. O nasıl bir sıkmaktı <laughs> gördünüz mü? Farklı bir yön yine. Kardeşim benim seni almam lazım. Kit basmak lazım artık. Heyecanlandım. İki kişi kaldı. Kaskım, zırhım bayağı hasar aldı. Uf, buzum var mı? Buzu kalmamış. Aa, teke tek kaldık. Allah, nereden sıkıyor? <laughs> Ve boya. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bence güzel bir maçtı. Bu kostüm bana güzel şanslar getirdi. Güzel de oynadığımızı düşünüyorum. Bazı yerlerde güzel kafa attık. Görüşmek dileğiyle, bay bay.